Evet, merhaba arkadaşlar, Twin Turbo Turkey kanalına hoş geldiniz ve bugünkü konumuz iki yüz bin T L'ye en iyi on araba iki bin yirmi Ekim, yani güncel. Arkadaşlar bu videoda <laughs> bulacağımı düşündüğümden çok daha iyi iki üç araç buldum. Onları size göstermek istiyorum. Genel olarak premium markalara yöneldim. Çünkü insan bu fiyatı harcayınca bir arabaya genelde premium marka istiyor. Ama aynı zamanda geniş, bir alt segment marka diyeceğim araçlara da baktım. Bence güzel dengeler yakaladım. Size bunları göstereceğim. Hemen videoya başlayalım ama ilk olarak söylemek istediğim tek bir şey var. Eğer videoyu beğenirseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Bana çok yardımcı oluyor. bin aboneye yolculuğumuz devam ediyor. Hemen başlayalım. İlk aracımız B M W ya da bazen deyişiyle B M W i üç. Arkadaşlar bu fiyata daha iyi bir araba bulmanız çok mümkün değil açıkçası. Karbonla güçlendirilmiş şase, B M W'nin en iyi içlerinden birisi, elektrikli yani sıfır, vergi konusunda da ucuz aynı zamanda ve hiçbir şekilde benzin parası ödemiyorsunuz. Bu da çok güzel bir şey. Tahmin ettiğinizden çok daha iyi yol tutan ve çok daha iyi kaçan bir araba. Herhangi bir sıkıntısı da yok bu arada. Kilometresi sadece bir elektrikli arabaya göre bence yüksek biraz. Yani böyle bir menzilde bunu yapabilmek gerçekten büyük iş. iki yüz bin T L'ye bulabileceğiniz araçlardan birisi bence gerçekten. Bakın, e, motoru gövdeye bağlayan ve karşılaşan en büyük sorunlardan birisi olan M on ve M on dört videoları yeni versiyonuyla değiştirilmiş. Yani muhtemelen bir sıkıntıydı bu araçta. Kronik sorun diyebileceğimiz sıkıntılardan birisiydi. Sahibi halletmiş bunu. Yani hem aracı bilen hem de aynı zamanda düzeltebilen birisi. İlgilenmiş arabayla yani. Kaskosu dört bin T L civarı. Bu tabii kişiden kişiye değişir ama bence bu fiyattaki bir araba için fena değil. yüz ile yüz elli kilometre arası değişen bir menzil var. Şimdi bu kesinlikle şunu belirtiyor. Şehirden şehire gitmek için güzel bir araba değil. Orası belli. Ama genel olarak şehir içinde takılıyorsanız ve böyle bir araba alıyorsanız genelde ikinci bir arabanız daha oluyor. Bence çok güzel bir ikinci araba, ikinci araba olur. Şehir içinde gezmek için gerçekten ideal ve bu fiyata bulabileceğiniz en lüks, en güzel arabalardan birisi, kesinlikle söylüyorum. Kendim de binmiştim. Ve bakın ben Borusan'da da çalıştım. İnanın bana B M W'de o sıra sorduğumda en sevdiğiniz araba ne diye i üç diyen gerçekten çok oldu. Çok ayrı, çok zevkli bir araba. İç mekanı aynı zamanda çok güzel. Hem özel bir araç, aynı zamanda ekonomik bir araç. Hem çevrede birazcık katkınız oluyor, onu düşünmek lazım. Bence iki yüz bin T L'ye i üç gerçekten düşünülebilir ama tek araba olarak özellikle bizim Türkiye'mizde kullanılamaz bence. Yine de kesinlikle bakılması gereken bir araç. Şimdi ikinci aracımız da yine B M W kategorileri altından geçiyor aslında. Çünkü Mini Cooper'ın çoğu parçası da B M W'den geliyor. B M W. Artık hangisini seviyorsanız ara sıra karıştırıp karıştırıp söyleyeceğim öyle. Bu bir altı S modeli, yani yüz seksen dört beygir. Önden çekişli, bunun dört çeker modelleri de var ama çok gerek var mı? Yok açıkçası. yüz on iki bin kilometrede boyasız hatasız diyor. bir altı otomatik. Hem B M W parçaları da altyapı kaliteli, bunu biliyorsunuz. Aynı zamanda içi de güzel. Aynı zamanda bu araçlar sportif de oluyor birazcık. Bu da güzel.
İç mekanı geniş, güzel bir markası olan iyi bir S U V bu araç. Bence bu fiyata kesinlikle düşünülür. Çünkü en iyi fiyat performans araçlarından birisi olmaya yakınlaşmış bir araçlardan birisi gerçekten. Bu fiyat noktasında ilgi çekiyor bence. yüz seksen dört beygir gayet güzel. D S G değil yalnız. D S G'yi sallamış arkadaş. Neyse. Araç güzel. Boyasız hatasız diyor. Aynı zamanda temiz bir araçta. Hani bu fiyata böyle sunmak gerçekten zor. Sıradaki aracımız standart bir B M W koymam lazım buraya. Hani i üçü de koydum ama benzinlerden bir tanesini de koyayım. Arkadaşlar bu fiyatlara bir serisi bulabilirsiniz. üç serisi çok ender. Hani birazcık araştırmayı genişleterek bulabilirsiniz. İsterseniz bu fiyata da bu kasalar var. Ama açıkçası eski F otuz sahibi olarak ben derim ki i üçe bakın bence. Çünkü bu arabalar güzel motorlar olmadıkça bence o kadar da ilginç şeyler değiller. i üç kesinlikle daha ilginç, daha değişik bir araba. Ve aynı zamanda daha pahalı bir araba da zamanında. Sadece bizim ülkemizdeki vergiler dolayısıyla bu <laughs> birazcık daha ucuza geliyor burada. İlginç bir şekilde. Şimdi arkadaşlar bu videolarda neredeyse hiç yapmadığım bir şey yapacağım. Bu fiyatta araştırma yaparken şunu düşündüm. Ulan ben bu Clio'ya bu fiyatı vereceğime gidip sıfırını alırım. Ki harbiden öyle arabalar da var burada. Mesela sıfır Kia Ceed. Kia çok aklınızdan geçmemiş olabilir ama Kia şu aralar gerçekten çok iyi arabalar yapıyor. Bu Ceed de onlardan birisi. İç mekanı da gayet güzel olan bir araç gerçekten. Hemen size bir göstereyim. Çünkü belki daha önce görmemişsinizdir. Yollarımızda da çok gözükmüyor bu araç ama hani belki sıfır bir araba almak isterseniz bu tür arabalar bence kesinlikle düşünülebilir. Bakın içini hafif şöyle bir göstereyim. Bana sorarsanız gayet kaliteyi arttırmışlar. Hani bu fiyat muadilinde bulabileceğiniz, bak bu segment sıfır çok bir araba yok bir kere. Hani Golf falan gelmiyor bu fiyata. Seat Leon derseniz bence bunun içi kesinlikle Seat Leon'dan daha güzel. Performans olarak Leon bir tık daha iyi olur ama bence bu araba çok performansla alakalı değil. sıfır bir Kia Ceed de bu fiyata alınabiliyor. Bence kesinlikle bunu da bir düşünün. Çünkü sıfır arabada güzel bir yatırım şu aralar. <laughs> Her an fiyatı yükselebilir yani, hiç belli olmaz. Hem şu an kampanyalı fiyatı bu, onu diyecektim. Normalde iki yüz üç bin lira olan araba şu an yüz doksan bin lira. Kampanyada kullanın bence. Ülkemizde Kia'nın bu kadar bilinmemesinin çok güzel bir sebebi var. Çünkü ilk başta yaptıkları arabalar gerçekten kötüydü yani. Hiç inkar etmiyorum. Ama şu an kaliteyi çok arttırdılar. Yani çoğu yerde fiyat performans noktası olarak gerçekten Avrupalı alternatiflerinden daha iyi noktadalar. O yüzden bence bir bakın, düşünün, aklınızda bulunsun. Yine bence ilgi çeken araçlardan birisi. Sıradaki aracımız Honda C R V. Ben Honda severim arkadaşlar. Bu da güzel büyük bir Jeep. Hani bir aileniz varsa bence düşünülebilir. Sizi yarı yolda bırakmaz. İçi de gayet geniş, rahat bir araba. Genel bununla ilgili diyeceğim şey bu. üç parça boyalı diyor. üç bin T L treni var. Standart bir araba yani. Bu kadar da olsun bence artık. Bir tek bunda sanırım Tesla ekranı mı koymuştu adam? Evet, Tesla ekranı koymuş adam harbiden. Dur bakayım bunun daha iyi fotoğrafı var mı?
Bayağı bildiğiniz Tesla ekranı koymuş. Yani bunu da seviyorsanız bunu düşünebilirsiniz. Bence Honda C R V de bu fiyata gayet iyi olabilir. Uzun yollar sizi götürür. Aynı zamanda ha, isterseniz mangala gidin, isterseniz çocuklarınızı taşıyın. Arkası da gayet geniş bir araba. Hem dizel de az yakar aynı zamanda. Sıradaki aracımız Volkswagen Golf ama ben aşağı <laughs> arkadaşlar bu spesifik ilanı örnek olsun diye seçtim. Benim diyeceğim şey bu fiyata Volkswagen yedi buçuk, yani yediye çok gitmezdim artık. Bu fiyata çıkmışken bir yedi buçuk olması lazım bence. bir dört T S I Highline bakılabilir bence. Bunu örnek olarak koydum. İsterseniz buna bakabilirsiniz. Yani spesifik olarak kötü araba değil ama fotoğraflarını şık bulduğum için söyledim direkt. Arkadaşlar Golf her fiyat noktasında iyi olan bir araç. Yani diyecek çok bir şey yok. İçi geniş, kalitesi fena değil. Konforu yerinde. D S G şanzıman güzel. Yüksek kilometreler dikkatli olun yalnız. Motor da gayet iyi gidiyor. Her ihtiyacınızı karşılayan, sizi hiçbir yerde utandırmayacak güzel bir araba bu. bir dört T S I Highline'da bence en güzel olduğu nokta. Ben dizel arkadaşlar çok sevmiyorum artık, çok istemiyorum ve ülkemizde zaten dizel fiyatları da benzinlerle aynı noktaya geldi. Bence durum oysa benzinliğe yönelmeli. Şimdi sıradaki aracımız, bakayım neredeyiz? Ha, Volvo S altmış. <laughs> Ee, bu videolarımı sürekli takip edenler bilir. Bu aynı arabayı, e, yüz elli bin T L şeyine de koymuştum. Hatta bundan çok daha iyi durumda olan bir arabayı. Hani piyasanın nasıl yükseldiğini bir gösteriyor bence. Ki böyle şeyler çok oluyor yani. Bak, e, birkaç ay önceki yüz bin T L listeme bakarsanız şu anki yüz elli bin T L, hatta belki iki yüz bin T L listesindeki arabayı görebilirsiniz. Piyasa böyle işliyor. Ben de her fiyat noktasında her zaman en iyi arabayı göstermeye çalışıyorum size. Durum bu ama. Bu Volvo S altmışta örnek olarak koyduğum ilanlardan bu fiyata bir sürü Volvo S altmış var. İsterseniz dizel gidin. Bence hani bu klasmana çok fark etmiyor. Ama bunun bir beş ve bir altı turbo modelleri var. yüz seksen iki beygirlik olanlar. Ben olsam onları almaya çalışırdım. Ama yakıt ekonomisi önemli bir şeyse hani dizele deneyebilirsiniz. Ben benzinliyle giderdim. S altmışta bu fiyata güzel bir araba. Gayet güvenli. Aileyi de iyi taşırsınız. Aynı zamanda lüks bir kriteri de var. Hani benim gözümde bu zamanlarda bir Mercedes, B M W, Audi kadar iyi değillerdi. Sonra noktaya geldiler bence ama o zaman da gayet lüks arabalardı. Aynı zamanda bir tık prestijiniz de var. Öyle düşünmek gerekiyor bence. Gayet iyi araba bu fiyata Volvo S altmış. Şimdi sıradaki aracımız. Bunun incelemesini yaptım ben. Ee, eğer sıfır Toyota Corolla ile ilgileniyorsanız kesinlikle önceki videolarımdan bir tanesine bakmanız lazım. Güzel bir incelemesini yaptım. Bayağı da izlendi. Size de öneririm. Ee, zamanında Hedef Toyota Corolla, şimdi vergi indirimi tam geldiği zaman yüz altmış iki bin liraya bulabiliyordunuz bu aracı. Bu da muhtemelen galerinin işte bayiden alıp birazcık fiyatını yükseltmiş hali. Benim size önerim bayiden sıfır Toyota Corolla almaya çalışmak. Çünkü fiyatları şu anlar bile yine uygun bir miktar yani.
Çünkü sıfır Toyota Corolla ilk olarak gayet güzel bir araba. Ve ikinci olarak size uzun süre dayanacak bir araba. Hani şu aralar şu kafadaysanız, hani ben bir arabayı alayım, düzgün bir arabayı, sonra hiç düşünmeyeyim araba olayını artık, kurtulalım şu piyasadan diyorsanız Toyota Corolla tam ona ideal bir araba. Alın, bir daha satmayın, muhtemelen başınıza bir şey açılmaz. Yakıt makıt falan filan da daha bayağı iyi. Zaten detaylı bir incelemesini yaptık. Ona gitmenizi öneririm. Sıfır Toyota Corolla da bu fiyata düşünülebilir belki. Ama dediğim gibi bayiden direkt alırsanız muhtemelen bir miktar daha ucuz alırsınız. Tabii ki de stok durumu vesaire nasıl bilmiyorum şu an. Ben şu an İngiltere'de olduğum için çok bakamıyorum o olaylara. Çünkü orayı aramak bile bana bir para yani. Ama e, bence bayiden bulunabilir artık. Çünkü piyasa da biraz yetişiyor aslında. Belli o etmiyor olabilir kendisine ama birazcık yetişti piyasalar. Bir tek bu şey var işte. Ya çok B M W'lere görüyorum, o yüzden B M W'lerden örnek vereceğim. İşte atıyorum hayaleti mi var? Hayaleti var diye herif yirmi bin lira üstüne koyuyor. Sanki hayaleti direkt kendini taktırsan, tamam aynı örnek değil ama o, o parayı çekmiş gibi. Atıyorum birisi beş bin kilometre daha hani az kilometrede yirmi bin lira daha koyuyor. Ama yani çok saçma bir durum var o konuda gerçekten. Premium arabalarda en küçük opsiyonda en küçük böyle durumun daha iyi olmasını acayip bir fiyat yükseltiyorlar. O piyasayı bence geçin arkadaşlar. İyi bir araba bulursanız alın, lafım yok. Ama o tür piyasaya takılmayın bence. Hani fiyatlar hep yükseliyor, ona göre araba alayım yapmayın lütfen. Çünkü o fiyatlar tamamen yapay şişirme. Burası çok belli yani. Biraz bekleyin. Oturunca fiyatlar belki düşebilir sonradan. Premium araba alma peşindeyseniz hani öyle beş serisi, üç yirmi, yirmi sekiz bilirim oraları iyi. Bence orada bir dikkatli olun. Çünkü çok saçma şeyler için çok saçma fiyatlar isteyebiliyorlar. Neyse, listemize devam edelim. Audi A üç var listemizde. Bunun da incelemesini yaptım ama sonra sesini kaybettim incelemenin. O yüzden size gösteremiyorum şu an. Ee, sesli sinema izlemek isteyenler olursa bana yorum atabilir. Onları da <laughs> koyarım yani, ne diyeyim. Audi A üç de gayet güzel bir araba. Ben bu Volkswagen grubundaki araçların şu D S G ile kurtarışlarını çok ilginç buluyorum. Mesela bu bir dört T F S I yine fena değil, yüz kırk beygir vesaire. Ama mesela bir altı T D I aslında güç verme aralığı çok dar olan bir motor. Ama D S G şanzıman öyle bir o aralıklara geliyor ki size çok hissettirmiyor. Yani o şanzıman gerçekten çok ayrı bir ha-, hava yaratıyor. Tabii bunlarda S-Tronic var ama, e, prensipleri, konseptleri tamamen D S G, onu söyleyeyim. Audi A üçte bu fiyatta düşünülebilir. Yalnız içi birazcık küçücük, yalan yok. Ben arkasına sığamıyorum bu arabanın. Eğer aileniz varsa veya bir seksen beşten uzunsanız ben çok önermezdim. Önde çok büyük bir sıkıntı yok ama arkası harbiden dar. Yani tek kişi yaşıyorsanız ya da küçük bir aileniz varsa düşünülebilir. Bunu da uyarayım dedim ama ben aracı genel olarak seviyorum. Kalitesi olsun, izolasyon olsun gerçekten fena değil. Son aracımız da bir eski jenerasyondan A dört.
Çok detaya girmeyeceğim. Benim alacağım spesifikasyon bu araç için iki litre T F S I Quattro olurdu. Ama öyle bir fiyat yükseltmişler ki o arabalarda. Size şu an onu öneremiyorum. bir sekiz T F S I sağlam motordur. İlgilenirseniz o güzel olabilir. iki litre T D I motorlar da hiç fena değildir. Ama iki litre motorlarda nedense büyük bir zam geliyor fiyatlara. Eğer uyguna bulursanız Audi A dört'e düşünülebilir. İlginç bir şekilde bu A dört yani Audi klasmanında ben çünkü neredeyse hepsini denedim. Ee, yeni A altıyı da denedim. En yeni A altıyı. Şu an birkaç milyon lira olan A altıyı. Onun bir de arka mesafede biraz sıkıntı yaşanıyor. Dar o arabalar abi arkada. Audi bu konuda biraz kötü açıkçası. Bu A dördün de arkası birazcık dar. Ama çok büyük bir sıkıntı değil. Yani bir seksen beş ve üstü için birazcık klostrofobik ve dar oluyor. Yani kafam çarpıyor vesaire. Bunu da söyleyeyim dedim. A dört güzel araba. İlgileniyorsanız neden olmasın. iki yüz bin lira biraz fazla tabii ki de gerçi. Arkadaşlar genel olarak videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Sürekli böyle videolar çıkarıyorum. Aynı zamanda İngiltere'de okuduğum otomotiv mühendisliği bölümünden de birkaç video gelecek. Onlarla da ilgilenirseniz abone olmayı unutmayın. İyi günler dilerim. İyi akşamlar.